Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar skinlerime bakıyorum videosu çekmiştik. Evet, ama onda tektim. Şimdi yanımda usta var ve yine onlar kapışacağız arkadaşlar. Şimdi kapışacağız onlarla onunla. Skinlerime bakıyorum videosu. O da yanımda şu an.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Evet. Onunla kapışacağız. Zaten skinlerime bakıyorum videosunu ee, hatırlıyorsunuzdur. O zaman şimdi geçelim. Hadi. Evet. İlkten başlıyoruz. Bandita Shelly. Var mı? <laughs> Evet arkadaşlar, herkeste olan, bence olması gereken de. Ve ben
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Bende bu da var.
Aa evet. Tamam. İki oldu. Arkadaşlar sayıcı koyamam. Sonda bir tablo koyarım arkadaşlar. O tablodan bakarsınız. Şimdi Nita Nita'nın yok arkadaşlar. <laughs> Bende var. Evet, hemen koltuğa geçiyoruz. Bende var koltuğun. Evet arkadaşlar, video beğenmeyi unutmayın. Video on beş like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok çok yakında, az kaldı arkadaşlar. Şu an yani gelecek artık şey, o iki yüz kutu değil ama yüz elli kutu artık varsa gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte şu an Brawl Pass Brawl Pass işte arkadaşlar şu an kırk sekiz kırk yedide şu an onun hesabında olarak kırk sekizde arkadaşlar.
Arkadaşlar Brawl Pass şu an yirmi dört tane biriktirdim arkadaşlar kutuları açmak için.
Bir de kalan kutuları var.
Evet arkadaşlar, onları da açacağız.
kırk sekiz yani elli olduğu zaman arkadaşlar video direkt gelecek. Görevleri acilen yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama şimdi biz videomuza geçelim yeniden. Ben de koltuğun kostüm var. Şimdi El Primo. El Primo. Evet. Evet arkadaşlar, sizin de en sevdiğiniz skin'i yorumlara yazın bakın.
Evet arkadaşlar.
Lütfen. Lütfen yazın artık. Onda var arkadaşlar. Oo.
Altın da var arkadaşlar bende.
Altın ama altın çok da önemli bir şey değil de. Yine de olsun. Evet arkadaşlar, şimdi onda büyücü Barley de var. Biz hepsini sayacağız. Ondan sonra Bull'a geçiyoruz. Çünkü Frank'le Leon'un yok onun. Biliyoruz çünkü. Video uzatmayalım. Evet. Bull'da benim var. Onun defans oyuncusu var. Var. Sonra benim defans oyuncusu Bull. Ve Barbar Kral Bull var arkadaşlar. Bunu da ücretsiz dağıttı Supercell. Teşekkürler ona da. Pem'imiz yok. Pem'imiz yok. Crow'umuzun yok. Jesse'mizin zaten bugün dağıttığı ama size bu yarın ulaşabilir. Yarın dediğimde biz bugünden kastediyoruz. Öyle. Şimdi Kırmızı ejderha Jessie bende var. Onda da yazlıkçı Jessie var. Yani o yine benden önde. Poco'da yok arkadaşlar. Mortis'te ikini sayıyoruz. O da Fötr şapkalı Mortis. Ondan sonra Brock.
Burak arkadaşlar.
Brock'ta benim teypli Brock var arkadaşlar. Onda Brock sahilde var. Yine o kazandı.
Bende bu da var arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar Rosa'nın yok bizde. Rico'nun Ricochet var. Onu da sayıyoruz. Ve Dynamike'a geçiyoruz. Dynamike'da benim var. Aşçı Mike'ım. Onun yok arkadaşlar. Bibi, Bibi'miz de yok. Ama pembe Piper. Bu da beş yüz yıldız puanla satılan şey. Bunda da aynıyız. Ondan sonra Cin arkadaşlar. Cin'de bende korsan cini var. Onda da korsan cini var. Bu da bir bir oldu. Ondan sonra ne kaldı? Daryl kaldı. Daryl'da da tıknaz Daryl bende var. Onda, onda da tıknaz Daryl var. Şimdi Carl'a geçiyoruz. Bende domuz binicisi Carl var. Onda bakalım neler varmış.
Karla arıyorum şu an.
Oo, onda da yarışçı Carl var. Başka skin'i var mı yarışçı Carl'ın?
Aa, yok.
Yok. O zaman devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğendiyseniz yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz. sekiz bit yok. Ay var. Klasik sekiz bit. Artık tike, tike mike bir kostüm getirsinler yeter artık. Onda da var. Bu da bir bir. Sayacı arkadaşlar en sonlarda göstereceğim ben size.
Emz arkadaşlar.
M, M zaten o da beş yüz.
I'm so gonna win everything.
O da öğrenci Emz. Ondan sonra B. O almadı yani.
Ben taş harcamamak için bir de arkadaşlar kutuları açmadığımdan taşım yoktu.
Ama şu an altmış altı taşı var. Devam. B'de ben kazandım.
Tara var arkadaşlar.
Tara. Tara'da bu da herkeste vardır. Mavi Tara bir bir. Şimdi Max'e geçiyoruz.
Max'in de yok arkadaşlar.
Ben de Turbo Max. Güzel kapışma oluyor. Güzel güzel. Sonunda bakacağız kim kazanacak.
mister P'de de yok arkadaşlar bende.
mister P zaten bende yok. Ama arkadaşlar otuz taşım var gördüğünüz gibi. Yarın ya Tropic Sprite ya da mister P alacağım. Ajan P. Evet. Sonra Jacky'ye gelecek arkadaşlar yeni kostümümüz. Zaten şimdi göreceksiniz.
Başka bakmadığımız yok galiba arkadaşlar.
Kötü Cini ve İnşaat Jackie. İnşaat Jackie iki gün sonra, Kötü Cini on saat sonra gelecek.
Bir de iki üç maç atacağız arkadaşlar.
Evet. Sprout onda yok. Ama bende de yok şeyi. Başka kalan yok. Penny, Penny'm benim yok.
Benim de yok arkadaşlar.
Tamam. O zaman bir mağara arasında bir maçımızı atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, El Primo ile beş kill alırsam kanala abone olup like atar mısınız? Evet dediğinizi duyuyorum arkadaşlar. beş kill. beş kill atıp beş kill atıp evet. <laughs> beş kill alıp kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Söz verin bana. beş kill ya. beş kill alınır da. Evet. Şimdi hiç enerjimiz de yok. Bir de aşağıdan boğular falan geliyor.
Birini aldım.
Ben <laughs> ben beş kill'i zorla alırım. Ve <laughs> evet bitti.
Orada ne oldu öyle?
O zaman devam ediyoruz.
Bir kere de savaş topu atalım.
Savaş topu atıyoruz. Hadi geçelim.
Ben Emz alacağım.
Emz aldı.
Arkadaşlar yine hesaplaşmaya girdik.
<laughs> Olsun, hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil.
Ortaya girmeyelim bu sefer. Benim karakterim ortalık değil.
Tamam, ben yine beş kill iddiasını koyuyorum arkadaşlar. beş kill. Bir sürü yorum geliyor arkadaşlar. Şey yorumu. Yanlış söylediğim şeyleri yoruma yazıyorsunuz. Mesela aynı takımda olma bugün de denediğimiz videoda şey demişsiniz arkadaşlar. Biz kabul edecek <laughs> yazmışsınız arkadaşlar. Güzel şeyler yazıyorsunuz yani. Güzel espriler yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir yenemedik ya, bir yenemedik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like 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 diyoruz. Ve buradan da şöyle bir spike diyelim. Evet arkadaşlar, inşallah size de spike çıkar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.